Cümleten selamun aleyküm, hayırlı akşamlar. Malatya merkezde iftara dakikalar kala karşınızdayım. Rabbimizin El-Bari ismi şerifine yazmış olduğum şiiri okuyacağım. İnşallah beğenirsiniz. Bismillahirrahmanirrahim. Kusursuz güzelliğiyle yaratılan insan, yaratanın ruhundan üflediği kuldan, hakkıyla ister kuldan kulluğunu, örneksiz yaratılan bundan sorumlu. Allah yaratır, icat eder, varlığa şükretmek icap eder. Dağ, taş, şems ve ülker Allah'ı tesbih eder. İnsanoğlu derin bir saygıyla kapanır secdeye Rabbinin huzurunda. Melekler izler onu gıptayla, bağışlansın diye yalvarırlar Allah'a. Zikirsiz geçmez günler geceler, aşk ile olur tüm ibadetler. Hayırlı iftarlar cümleten. Görüşmek üzere.